Yeni doğan bebeklere venöz damar yolu açarken en sık kullandığımız bölgeler el sırtı ve de antekübital bölgedir. Düzgün görünen yüzeyel bir venden girişim işlemini yapacağız. Öncesinde muhakkak ekstremiteye sıkarak orada vende bir staz oluşturmamız gerekmektedir. Venöz kanülü yerleştireceğimiz veni belirledikten sonra girişim yapmayı planladığımız damarın üzerinden povidon iyot emdirilmiş mendillerle ya da pamuklarla alan temizliğine başlarız. Povidon iyotla sildikten sonra otuz saniye süreyle o alanın sterilize olmasını bekleriz. otuz saniye tamamlandıktan sonra alkol ile o alanı tekrar temizledikten sonra kurumasını bekleriz. Damar yolu girişimleri için preterm bebeklerde yirmi altı goçluk mor anjiyoketler, term bebeklerde de yirmi dört goçluk sarı anjiyoketler tercih edilir. Damar yolunun gerisinden on beş derecelik bir açıyla vene doğru anjiyoket ilerletilir ve kanın geldiği yerde iğnesi çıkartılarak anjiyoket ittirilir. Serum fizyolojikle damar yolunun çalıştığı kontrol edilir. Sonrasında tespit işlemlerine başlanır. Tespit ederken önce üstten, sonra da kelebek şeklini verdirdiğimiz bantlarla alttan bantlarız. Son olarak önceden üzerine tarih yazdığımız plastik bantlarla damar yolunun sabitlenmesini tamamlarız.